Lezzetli Tariflerin adresi Lezizci kanalından selamlar. Ben Betül. Bugün sizlere lezzetine doyamayacağınız içi yumuşacık cevizli ve zencefilli kurabiye tarifi vereceğim. Tarifimizin malzeme listesi ve yazılı anlatımı için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Ayrıca daha fazla tarif için w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Kurabiyeler çocukların çok sevdiği ve çay saatlerinin ise olmazsa olmazıdır. Çay saatleri için çeşitli kurabiyeler yapılır. Çay saati için öneri kurabiye tariflerimi info butonundaki videolarımdan izleyebilirsiniz. Gelelim şimdi yapımı oldukça kolay, lezzeti ise muhteşem cevizli ve zencefilli kurabiye yapımına. Cevizli ve zencefilli kurabiye için malzemeler: iki yüz mililitrelik su bardağı ile üç su bardağı un, üç yüz gram, seksen gram pekmez, dörtte bir büyük çay bardağı, yüz on beş mililitre ayçiçek yağı, dörtte üç büyük çay bardağı, yüz gram esmer şeker, bir büyük çay bardağı, yüz gram bıçakla kıyılmış ceviz, bir yumurta, iki çay kaşığı karbonat, dörtte bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı öğütülmüş karanfil, bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı öğütülmüş zencefil ve kurabiyeleri bulamak için beyaz şeker. Cevizli ve zencefilli kurabiye için ilk önce bir tasa yüz gram esmer şeker alıyoruz. Esmer şekere yüz on beş mililitre ayçiçek yağı ve seksen gram pekmez ekliyoruz. Ardından bir yumurta ilave ediyoruz. Ve çırpma teli ile malzemeler iyicene homojen kıvam alana kadar karıştırıyoruz. Cevizli ve zencefilli kurabiyenin yapımında biz esmer şeker kullandık. Sizler isterseniz beyaz şeker de kullanabilirsiniz. Beyaz şeker ile yapıldığı zaman da aynı lezzette oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi hazırladığımız karışımı bir kenara alıyoruz. Başka bir tasa üç su bardağı unu alıyoruz.
Ve unun içine yarım çay kaşığı öğütülmüş karanfil, bir çay kaşığı öğütülmüş zencefil, bir çay kaşığı tarçın, iki çay kaşığı karbonat ve dörtte bir çay kaşığı tuz ekliyoruz. Ardından yüz gram kıyılmış ve hafif kavrulmuş cevizi ekliyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, yorum bırakmayı, bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve tahta kaşık ile karıştırıyoruz. Kıyılmış cevizi tavada bir iki defa çevirirseniz daha lezzetli oluyor, tavsiye ederim. Şimdi hazırladığımız pekmezli karışımı bir daha karıştırıyoruz. Ardından pekmezli karışıma unlu karışımı ekliyoruz. Tahta kaşık ile hamur iyice özleşene kadar bu şekilde alt üst ederek karıştırıyoruz. Hamur hafif ele yapışacak kıvamda olması gerekiyor arkadaşlar. Yumuşak oldu diye un eklemeyin. Eğer un eklerseniz kurabiye sertleşir. Evet, kurabiye hamurumuz iyice karıştı. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde olacak. Hafif elinize yapışması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi sıra kurabiyelere şekil vermeye geldi.
Kurabiyelerimizin eşit olması için dondurma kaşığı ile hamurdan bu şekilde alıyoruz. Ve elimizle düzeltiyoruz. Dondurma kaşığından çıkarıp elimizle yuvarlak şekil veriyoruz. Ardından bir tasa aldığımız toz şekere kurabiyenin her yerini buluyoruz. Ve pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye alıyoruz. Kurabiyeler pişerken yayılacağı için pişirme kağıdı serdiğimiz tepsiye aralıklı olarak diziyoruz. Yaklaşık on dört adet kurabiye çıkıyor. Önceden ısıtılmış fırında iki yüz yetmiş derecede tam dokuz dakika pişiriyoruz. Bu arada kurabiyeler yayılıp çatlayacak. Kurabiye fırında dokuz dakikadan fazla kalmasın. dokuz dakikadan fazla kalırsa kurabiyeler yanar arkadaşlar. Eğer fırının derecesi iki yüz yetmiş dereceden az ise kurabiyeleri on on iki dakikada pişirebilirsiniz. Fakat sürekli fırına bakın, kurabiyeler çok hızlı pişiyor. Evet, dokuz dakikada pişen kurabiyeyi hemen fırından çıkarıyoruz. Kurabiye fırından çıkar çıkmaz tepsiden almayın. Kurabiye çok yumuşak olduğu için dağılır. Kurabiyenin iyice soğumasını bekliyoruz. Kurabiye iyice soğuduktan sonra servis tabağına alıp servis ediyoruz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Vakit ayırıp videomu izlediğiniz için teşekkürler. Umarım tarifimi deneyip beğenirsiniz. Yorumlarınızı ve like'larınızı bekliyorum. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olmak isterseniz videonun altındaki çan ikonuna tıklayabilirsiniz. Çan ikonuna tıkladıktan sonra tüm bildirimleri açık yapmayı unutmayın. Aksi halde bildirimleri alamazsınız. Kanalımızdaki tariflerimizin yazılı anlatımı ve daha çok tarif için web sitemiz w w w nokta lezizci nokta com'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi sosyal ağlarda da takip edebilirsiniz. Yemekleriniz lezzetli, sofralarınız bereketli olsun inşallah. Yepyeni ve lezzetli tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.